Evet, tak bakalım. Evet. Bir.
Ay.
<laughs> İki. Açtım. Ay hadi Irmak çabuk ol, kapı çalıyor. Kapıyı açmam gerekiyor. Hazır mısın ama artık? Açıyorum, tamam mı? Hemen girip kapıyı açmam lazım çünkü. Heh, sen burada havanı ye, ben kapıyı açıp geliyorum. Geldim geldim. Tamam geldim. Kim o? Aa, hoş geldiniz. Gelin gelin bakalım. Irmak da hava yiyor. Çok hastaydı.
Ama biz gelirken Irmak'a dondurma getirmiş.
Heh. Dondurma mı getirdiniz?
Evet, hem de yeni çıkmıştı, denemek istedim.
Çok güzelmiş. Ama bunu Irmak yiyemez ve sakın duymasın, tamam mı kızlar?
Ama biz nasıl yiyeceğiz o zaman?
Ha, siz de mi yemek istiyorsunuz?
Evet, hem de
Kızlar, o zaman ben şimdi sizi odaya gizlice kaçıracağım. Tamam mı? Sonra ben size dondurmalarınızı hazırlayıp getireceğim, tamam mı? Şş, bir dakika bir dakika durun ama. Olamaz. Irmak tam karşımızda. Bizi görür. Kızlar. Hayır.
Arkamıza saklayalım dondurmayı.
Hayır. Kimse değil kızım, kimse değil. Kızlar, siz benim arkama saklanacaksınız. Ben sizi odaya kaçıracağım. Efendim Irmak. Gelin kızlar. Kimse değil anneciğim, kimse değil. Hadi sen havanı ye, tamam mı kız? Kızlar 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 kızlar. Kaçtınız mı? Harikasınız. Şimdi ben dondurmayı nasıl getireceğim ya size? Ya görürse? Neyse kızlar, sıra bende. Gidip dondurmalarınızı hazırlayıp geliyorum. Tamam kız. He, Irmak, telefonda konuşuyorum. Kızlar tamam. Şimdi sıra bende. Geleceğim hemen, tamam mı? Nasılsın Irmak? Daha çok var mı? Tamam anneciğim, sen güzel güzel onu bitir, tamam mı? Ben de mutfağa gidip kızlara dondurma hazırlayayım hemen. Kevser'le Merve orada. Aha, Irmak burada. Elimde de dondurmalar. Nasıl kaçıracağım ben? Kevser sakın gelme. Seni gör. Ben kaçıracağım şimdi. Efendim Irmak'cığım? Tamam, çok az kaldı, biter. Ben şurada odanı toplayayım. Tamam mı Irmak? Kızlar kaçırdım kaçırdım kaçırdım. Kızı alın dondurmalarınızı. Hemen Irmak gelmeden hemen bitirin, tamam mı? Havası bitmeden hemen yiyin onları. Kızlar tadı nasıl? Irmak bayılırdı bu dondurmaya ama sakın görmesin, tamam mı? Ay bana sesleniyor. Ne oldu kızım? He tamam, makineyi kapatıyorum o zaman. Tamam, sen şimdi birazcık burada oturup televizyon izleyebilirsin, tamam mı?
Hayır anne, ben odama gidiyorum.
Hayır hayır, sen burada otur, odana gitmene gerek yok, tamam mı?
O zaman odamda yatayım, uykum geldi.
Uykun mu geldi, odanda mı yatacaksın? Hayır. Olamaz. Hayır Irmak, odanı toplamam lazım. Evet Irmak, 2 dakika bekle, odanı toplayacağım, tamam mı? Tamam.
Irmak ben çabuk buraya gelmek istiyor. Buradan çıkmanız lazım. Odamda uyuyacağım diyor. Eyvah, ne yapacağız? Gelin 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 bakalım. Gelin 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 gelin. Gelin kızlar, geçin şöyle geçin. Hayır. Ama çok acele ettiniz, yakalandınız.
Onların.
Hayır. Ya kızlar, çok acele ettiniz ama çıkmak için.
Of.
Irmak'a yakalandınız.
Ben de dondurma istiyorum.
Ama sen şu sıra dondurma yemesen. Çünkü boğazların çok şişmiş.
Anne ben bir dondurmana bakayım.
Hayır, hayır.
Ya bir dondurmasına bakabilir miyim?
Gel, tamam bir dakika dur. Ben sana başka bir şey getireceğim.
Hayır, bir şöyle bakayım dondurması.
Bekle, en güzel bir şeyi sana getireceğim.
Ne?
Irmak, bak ben sana en fazla olan keki getirdim, gördün mü? Hepsi de senin. Onlar dondurma yesin, sen de kek ye, tamam mı?